Tohum saç, bitmezse toprak utansın Hedefe varmayan, mızrak utansın Hey, gidi heylanım, koşmana bak sen Çatlarsan doğuran, kısrak utansın Eski çınar, şimdi Noel ağacı Dallarda ihreti yaprak utansın Ustada kalırsa bu öksüz yapı Onu sürdürmeyen çırak utansın Ölümden ileride varış dediğin Geride ne varsa bırak utansın Ey bin bir tane de solmayan tek renk Bayraklaşmıyorsan bayrak utansın Ey bin bir tane de solmayan tek renk bayraklaşmıyorsan bayrak utansın